Dostlarım merhabalar. Evet, videoyu başlattığım nokta o kadar şey ki normalde hep evde başlardım. Acayip oldu böyle. Bugün Çengelköy'deyiz. Yetkin abinin yanına geldim. Hayatımda ilk defa dövme yaptıracağım. Evet, hayatımın en komik kararı bu. Burada şu anda havuz başında Yetkin abiyi bekliyorum. Kendisi birazdan gelecek ve şey yapacağız. Çok gerginim. Size dövmeden bahsetmek istiyorum şimdi. Dövme, dövme annemin doğum tarihi ama Roman rakamlarıyla. Evet, komik olabilir. Hani şurama bir canım anam da yazdırabilirdim. Ama neden onu yapıyorum? Annem zaten annem olduğu için bir kere bir değer kazanıyor. Onun haricinde bana sosyal medya konusunda en çok desteği veren her zaman annemdi. Tabii babam da verdi. Şu an konuştukça batıyorum çünkü babamın dövmesini yaptırmamam büyük ayıp. <laughs> Şuraya Roman rakamlarıyla annemin doğum tarihini yaptıracağım. Şık bir yazı fontuyla. Yakışacağını düşünüyorum. Birçok insanın tercih ettiği bir dövme stili zaten, dövme modeli. Özellikle buraya böyle Roman rakamları falan çok şık duruyor. Sade fontlar olduğu zaman. Üstümde büyük bir gerginlik var. Midem falan bulanıyor. Kendimi Allah'tan emin ellere emanet ediyorum. LinçSquad'ın dövme videosunda Ali abi var. Tanıyorsunuzdur oradan. Bugün o yapacak bize dövmeleri. Gerginliğimi birazcık alıyor en azından Ali abinin yapacak olması. Çünkü çok profesyonel.
Merhabalar genç dimalar.
Merhaba. Bir dakika dur, ışık gitti. Ha.
Selam.
Bakayım geldi.
Vay, gel gel.
Oo, bir dakika, nerede çıkartıyorum ayakkabıları?
Ne yapıyorsun lan? Özledim seni.
Ben de çok özledim Furkan abi, nasıl gidiyor?
İyi, ne yapalım?
Evet.
İnanılmaz bir aktivite Furkan
<laughs>
Evet.
ya.
Yok artık.
Ali ne zaman?
Ney?
Aç.
Kuaförüm sensin.
Gerçekten kaliteli aktivite.
Ha evet, bunu izledim. Duşa girdim çünkü.
Acıyor mu dövme Furkan abi?
Sana şöyle söyleyeyim, benim canım dünya, hatta dünyada en canı tatlı olan insanlardan biri falan olabilirim ben.
Aynen.
Hani her şey ağlar bak, burnuma dolgu yaptırdım.
Her şeye ağlıyor.
İğne yapana kadar doktorum var ya, resmen yani burnundan getirdim. Dövme acısı başka, ben dövme acısını çok seviyorum. Ama başka şeylerde canım çok tatlı.
Falan.
Korkarım mesela hani o gondola binmekten falan korkarım. Alakası şu an ama. Ki bak benim de ilk dövmem mesela şu. Şurada bir trib yazısı görüyorsunuz. Dövmeciye gidiyoruz. Ben, Berkcan, Efe. Biz üçümüz dövmeciye gidiyoruz. Benim hiç kafamda bir şey yok, tamam mı? Dedim ki Efe, bana bir şey söyle, ben onun dövmesini yaptıracağım dedim. Efe de dedi ki direkt Tribi yazdır.
Bir anda.
Tribi ne diye sorarsanız, o aralarda ben Tribi müzik dinliyordum. Baya böyle hani şey, underground müzik dibi falan böyle Emre. İşte onu dinlediğim için Efe de bunu yaz dedi. Direkt yazdım.
On numara.
Dövme benim için çok anlamsız. Buradan da U I yazıyor. X I yazıyor. Bunların hepsini Mustafa yaptı. Bak göster. Bak şunları baya.
<laughs> Ya işte ben çok korkuyorum çünkü acıyacak. Ben normal kan aldırmaktan korkan bir insan olarak geriyor beni.
Hayır.
Ama yapacağız, yapacağım.
Emre hiç korkma.
Şu an Yetkin abinin evine gidiyoruz. Furkan abinin evinden çıktık.
Bu nasıl bir kamera lan?
Çok iyi değil mi?
YouTuber'lar bu kadar kazanıyor mu?
Evet, ikinci kamerayı aldım.
Hayır hayır ha. Bu ekranı gösterecektim.
Ha.
Ulan YouTuber'lara bak sen.
Burada ekran var ama çok küçük ki ben net göremiyorum.
Abi küçük müçük çalışıyor.
<laughs> Evet.
Kaç P? bin seksen P. Bitti.
bin seksen.
Biz YouTube'a başladığımızda en iyi kamera üç yüz altmış p çekiyor.
Ee, oturduk. Ali abiyi bekliyoruz. Gelmiyor bir türlü. <laughs> İki saat falan oldu. Evet, Yetkin abinin evi. Ev turu.
Bu şekilde.
İlk defa, ilk defa bu kadar doğal bir ev. Her şey ortada.
Oğuzhan uyudu bunda en son. Yani daha
Ama çok ışıl ışıl bir ev yani. Çok rahat, çok güzel. Tam bir bekar erkek evi.
LinçSquad sweatshirtleri.
Üst kat. Evet. Burada böyle bunlar var. Biraz dağınık ama bence gayet hoş ama dağınık olması daha hoş. Bu şekilde Ali abiyi bekliyoruz.
Gelecek bakalım.
<laughs> İnşallah.
Bu ne amına koyayım ya?
Küçük gimbal'lı kamera aldım.
Diş diş fır, diş fırçası gibi amına koyayım.
Dur çevireyim.
Merhaba.
Nasıl gidiyor?
Oğlum bu nasıl bir kamera amına koyayım?
Çok iyi değil mi? Bunu aldım.
Evet.
Yoda ne yapıyorsun? Yoda hatırlamadın mı kokumu?
Ne yaptıracaksın? Dövme.
Dövme, ilk dövmem.
Hatan ne olacak?
<laughs> Hatamı veriyorum.
İlk hatan.
Bu benim ilk dövmem olduğu için şöyle şuraya, sosyal medyada bana büyük desteği olduğu için annemin doğum tarihi Roman rakamlarıyla.
Ha.
Ben, ben bu ben bu tanıma kopuyorum her
Nasıl?
Fena, fena.
seferinde. Hani bütün ömrünü ona adamış. Bu önemli değil de sosyal medyada çok destek verdiği için.
Ama ne yapayım?
<laughs> En azından bundan iyi bak. Bu da benim ilk dövmem.
<laughs> Niye ilk olarak o kadar büyük bir şey seçtin?
Yani on iki twelve Angry Men diye bir film var arkadaşlar. Senin kanalın olduğu için bilmezler bu filmi.
Aşk olsun.
Ben
<laughs> Kitlemiz aynı ama.
Benim hayır alakasız yok, alakasız. Sen benim küçük versiyonumsun oğlum, baksana.
Tamam da. Değil mi?
Sakalım falan yok. Aa, senin çıkıyor.
Çıkıyor, çıkıyor.
Senin çıkıyor oğlum. Sen kaç yaşındasın?
Ben on altı.
on altıda benim sakalım yoktu. Benim sakalım yirmi ikide geldi.
yirmi çok geç geldim.
Evet. Benim bok gibi baksana şu halime.
Şey,
Yaşlan... Sakalım bir çıkıyor. Yaşlanıyorum üç yaş daha.
biz harbiden, ben çok alıştım ama artık herkes bana diyor Berkcan, Berkcan.
Oğlum bu saçlar ne? Bu saçlar aynı benim saç.
Ne yapayım ama ben böyle seviyorum.
Full kopyasın oğlum ya.
Ya bir bana... <laughs> Arkadaşlar dövmeciyi bekliyoruz.
Sen niye sürekli kaza yaşıyorsun ya? Kurşun mu yok oluyor kaza?
Bu kadar kötü olamam. beş dakika oldu geleli. Ben bir tane iyi anı duymadım senden amına.
Biliyorum lan, daha iyi yanım var.
Taksiye binmiş gelirken taksisi kaza yapmış, arabası kaza yapmış.
Şanssızlıklar işte. Beni buluyor.
İnsan olarak hasar kaydın mı var senin kimliğinde? <laughs> Otomatik hasar kaydı.
Evet, hoş geldin Ali abi.
Yes, ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz bana?
Doğum tarihi.
Roman rakamıyla doğum tarihi. Çok korkuyorum ben.
Çok küçük o kamerayı.
Çok küçük. Büyüğünü vereyim mi?
Ya sus.
<laughs>
Sana, sana şaka yapmak beş yıldan başlıyor amına.
Bir dakika, Berkcan abi acıtıyor mu dövme?
Bilmem.
Hayır cidden ya.
Bilmem.
İnanılmaz kamera açıları.
Bilmem. Ya, bir şey diyeceğim.
İlk bana yapalım mı? Sen zaten yaptırmayacaksın değil mi?
Ben yaptırmayacağım. Ben sana destek.
İlk sana sana.
Çok korkuyorum. <laughs>
Ya ağlama lan. Orkun Işıtmak korkması yapıyorsun şu an.
Ya bir
Evet evet korku
<laughs>
dakika.
korku.
Ya ona da benziyorum ya.
Oğlum herkese benziyorsun bir anda.
Ben bunun planlarını biliyorum.
Karışık mix.
Bizim aramıza girmeseydi şeye başlayacaktı. beş liralık dövme, beş yüz liralık dövme. O <laughs> haciz gelen adam açısı mı bu?
Aynen.
Evet.
Çok yaşa Ali abi.
Korona değilim.
Çok yaşa.
<laughs> Hep beraber.
Çok yaşa senin yeşil saç.
Nasıl kamerayı kullanmak? Zevkli geliyor.
Ya ne bu oğlum, onu çöz.
Kanka onun tuşuna basınca dönüyor falan böyle saçma saçma.
Çok iyi değil mi? Üç kez şeye basınca kayıt yanındakinin şeyine.
Sana dönüyor.
<laughs> mal, mal gibi bakıyorum ben. Oğlum fenayım ha.
Çok iyi değil mi?
Bir şey diyeceğim, şekerin düşecek bu arada.
Sende GoPro var mı zaten?
Kanka
Ciddi misin?
Evet.
onu değiştir.
Ali abi ben çok korkuyorum. Şimdi şu nokta.
Şurası.
Evet, bir kere bu dövme bana gelecekte bir pişmanlık yaratacak mı?
Yani sanmıyorum yaratacağını. Küçük bir şey olacağı için çok şey olursa gelirim yine değiştiririz. Başka bir şey de koyuluruz yani.
Tamam. Bence tatlı duracak. Zaten çok minimal küçük bir şey istiyorum.
Bence de.
Böyle anladın sen beni.
Aynen öyle.
Buranın acısı daha az diye duyumlar aldım.
Yani burası ilk dövmen için güzel bir yer. Hem çok görünebilecek bir yerde değil. O yüzden şey böyle keyifli. İstediğin zaman görürsün, istediğin zaman görmezsin falan.
Hafif hafif oversize giydim mi ucundan çıkar falan.
Hafif oversize giydim. Aynen görünmüyor. Acımıyor, acımıyor.
Gerginim, çok gerginim.
<laughs> İğnesi.
Bunlar dövme. Ay şey, bunlar dövmenin iğnesi, pardon.
İğnesi.
Dövme iğnesi. Şu an yazı fontunu seçeceğiz biz. Ya siz oraları çok göstermem büyük ihtimalle. Kolum çiziliyor.
Aynen kolun bu kısmının biraz üstüne yapacağız. Şuralara falan denk gelecek. Boyut alacağız.
Küçük. Minimal.
Aynen küçük, minimal. Şuradan şuraya kadar falan olacak maksimum. Şu boylarda falan filan. Aynen. Okey, transferi çizeceğim. Yapıştıracağız. Sonrasında başlayacağız.
Evet. Yetkin abi ne yapıyor burada?
Ne yapayım? Be- heyecanla bekliyorum ne yaptıracağını.
Hey, hey. Hadi başlayalım. Evet, hatırlıyorsunuz en son kolumu çizdi Ali abi. Tabii siz bunları saniye farkla izliyorsunuz. Biz burada bayağı oturuyoruz. <laughs> Garip garip duruyoruz.
Transferi yapıştıracağız.
Transfer yapışacak değil mi?
Transferin kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra başlayacağız.
Kaç dakikada kuruyor bu şey?
on on beş dakika falan bekleyeceğiz kuruması için.
Dövme de zaten on dakika falan.
Dövme daha kısa sürecek büyük ihtimal.
Transfer işlemleri <laughs> başladı.
Aynen.
Sonra bekleyeceğiz on beş dakika kuruyacak.
Aynen bir on on beş dakika.
Bu şekil mi?
Bu. Yandaki çizgiler olmayacak. on dakika bekliyorum.
Bir dakika, bir ayna önü yapmam lazım.
Kuruyacak.
Bir ayna önü şunun transferini göstereceğim de.
Güzel. Küçük biraz.
Kü- çok mu küçük geldi?
Küçük, minimal, tatlı.
Evet, şu şekilde tam olarak şurada. Şu an siyah olmadığı için şu şekil gözüküyor ama tabii geçecek bu. Ee, başlıyor. Görüyorsunuz burada şey var. Bu arada Yetkin abiyi kameraman olarak kullanmam.
Transfer.
Evet.
Yatar, yatar hesabımız otuz beş T L.
<laughs> Mesela ben bunu yaparken elimi tak diye çektim, ne olacak?
<laughs> Öyle bir şey yapmayacaksın.
Ya yaparsam?
Yaparsan
<laughs> Ben de bu kameradan başlatıyorum kaydı.
tekrar olur.
üç dakika sürecek bir dövme için inanılmaz bir prodüksiyon.
Aşk olsun ya. Oo, dur ucunu göstereyim. Arkadaşlar dövmenin ucu... Ay, onun ucunu çıkardın ya, ben çok gerildim. Kolumu tutsak mı?
Kolunu bağlayalım istersen. Daha rahat olur.
Bağlanabiliyor mu? Ama bağlarsan sünnetimde beni bağlamışlardı, daha çok geriliyorum.
Hayır tabii ki de. En son ufak bir çizgi atıp göstereceğim sana yaşayacağın acının ne olacağını.
Ah. Bir dakika. Elimi tut tut. Ha, tutamıyorsun değil mi?
Elini tutarsam
Aa, oo, daha başlamadı. Daha başlamadı.
çizmiyorum, dur bir sakin.
Çiz tamam artık.
<laughs>
<laughs> Çok gerginim abi.
Minik mi acımış?
Nasıl hissediyorsun?
<laughs> Okey okey. Çok minik mi?
Bu.
Bitti mi? Mesela ıı bitti mi şu an?
Bu kadar. Acısı bu. I bitti evet.
Şaka mı bu ya? Ben bunu sabaha kadar yaptırırım. <laughs> Şaka yaptım, yaptıramam. Şu an benim gözümde benden kan alan hemşire gibisin. beş yaşında böyle. Aa!
Sen yıllarca sanat, manat,
Sen beş yaşındaki...
Acıyor.
stil, kendi stilini bul, tasarımlar.
Acıyor arkadaşlar.
on beş yaşında YouTuber gelsin sana hemşire desin. Ki hemşirelik kutsal bir meslek.
<laughs> Bir şey diyorum. Şu an beni yerin dibine soktun ama kendini kurtardın. Oo! Aa! Bir şey söyleyeceğim. Acıyor bu arada.
Sonra aynısını ben yaşayacağım ya.
Ah! Mola verelim mi? <laughs>
Sen ciddi misin?
Ciddiyim ya. Ben abi dayanamıyorum ben böyle şeylere. Ciddiyim.
Netle ya.
Netlemiyor mu? Şuraya bir kez tıklarsın.
Tamam netledi netledi netledi, tıklama bir şey.
Evet, nasıl gözüküyor?
Yani küçük gözüküyor. Bu hani bu kadar ağlayacak bir şey yok gibi gözüküyor Emre'cim.
Tamam arkadaşlar. Ben her acıya katlanabilen bir insan değilim. Sert bir erkek değilim. Ben light erkeğim.
Hepimiz.
<laughs> Sen de mi light erkek? Bu dövmeleri nasıl yaptırabilir ama bir
Anda şu an hemfikir olduk.
Acı açısından değil, hepimizin başka light'lığı var.
light erkek?
Ben de aşk konusunda light'ım. beş dakika full odak dursan sonra ömür boyu çok iyi bir dövme kullanıyorsun.
Bitti.
Dövme sırasında ağlarsan sonra ömür boyu da ağlıyorsun.
Ciddi misin?
E, bir santim kaysa sürekli ömrün boyunca bakıyorsun ya.
Ha evet. Odağım o zaman.
Full böyle fokus. Kendini şey gibi hisset. Ee, Yuri Boyka.
Yapacağın şakayı bekliyorum. Yuri Boyka. Kaç tane kaldı bakalım?
Boy beş dakika oldu şu an. Bir beş dakikaya biter diyorum ben Ali. Ne diyorsun?
beş dakika sürmez bence.
Üç buçuk.
Üç buçuk falan okey.
Hmm.
İnanılmaz bir yüzük. Zamana ve modaya meydan okuyor. Gerçekten ısrarla takıyor olman. Konuştuk bunu. O yüzük harbi sarmıyor dedik.
Sarmıyor mu ya? Aa! Bir tur daha mı geçiyoruz üstünden?
Üst ve alt çizgilerini atıyorum, bitiyor.
Wow, çok iyiymiş. Bir tur daha.
Çok iyi. Sabaha kadar dört beş tur daha.
<laughs> Aynen öyle.
Ben artık müptelasıyım bu işin.
Ben kan şekerim.
Yerlerde.
Yükseklerde.
Hemen hallediyoruz. Kan şekeri dedi.
Kan şekeri yardımı mı? Woo!
Hemen kan şekeri takviyesi. Bayram için aldığım eve şekerler.
Sonra ne oluyor biliyor musun? Yılanlı videoya gelen yorumlar Emre sanki senden nefret ediyorlarmış gibi davranıyorlar diyorlar.
Bir şey söyleyeceğim. Onu hep geliyor. Çünkü samimi şakalar böyle ya. İnsanların samimi arkadaşı yok. Biz bunu anladık artık. Biz onlar böyle yorum atmasın diye rol yapamayız. Bu kamera kapalıyken de evet böyle konuşmuyor muyuz?
Dürüstlük. Evet, kamera kapalıyken daha ağır Yetkin abi konuşuyor.
Sen de öyle konuşuyorsun işte, samimi yani.
Arkadaşlar dövme bitti.
Şey de
Ama ben de bittim. Tam on beş dakika.
muhtemelen devlete de borcu var.
Tam on beş dakikada dövme bitti.
Şirketi kapatamıyor.
Tabii ki.
Kapatmak için de işte böyle iki bin lira falan para ödeyecek.
Kim bunu on beş dakikada bitirebilir? Görüyorsunuz. Ben birazcık kendime geleyim, videoyu devam ettireceğim.
Hani elemanı her yerden. Sonra bundan on dakika sonra
Üstüne böyle... Ney bunun adı Ali abi?
Suprasorb. Medikal bir bant bu.
Diye bir şey. Medikal bant.
Dövmenin çabucak iyileşmesini sağlıyor.
Bu üç gün benim kolumda kalacak.
Aynen üç gün kalacak.
Ondan sonra bitiyor her şey.
Biliyorsun.
Şimdi Yetkin abi dövme yaptırıyor.
Ben teşekkür ederim.
Ne yaptırıyorsunuz bugün Yetkin Bey?
Gengar en sevdiğim Pokemon'lardan bir tanesi, hatta birincisi.
Evet. Cidden sıfır gerginlik mi?
Niye gergin olayım ya? Bir bak. Bir bak.
Ya tamam da hayır, hani bari video için birazcık kork hani.
Çok gerginim. İlk dövmem gibi çok heyecanlıyım.
<laughs>
Bugün senin heyecanın bana da sirayet etti.
Hava karardı bu arada. Saatler geçti. Yemek falan yedik o sırada. Kesenize bereket.
Emre kendi on lirasını verdi. Bir de YouTube'lar kazanıyor derler.
<laughs>
Kartta on T L verdi. on T L'ye bu devirde ne yeniyor ya?
Bakıyoruz evet. <clears throat> Harika. Tabii renkli olacak bu.
Gayet iyi aktarım var.
İyi, gayet iyi.
Başlıyor.
Bir dahakine Enes Batur dövmesi yaptırman yok mu bacağına Furkan gibi?
Hmm. Şimdi Yetkin abinin yüzündeki acıyı izleyin sadece.
Aldım. Aa, çok canım yanıyor, çok canım yanıyor, mahvoldum. Hissetmiyorum bile bu arada.
Evet Yetkin abi, ben gidiyorum.
Kendine iyi bak, dövmen çok güzel oldu.
Sen de çok teşekkür ederim.
Güzel bak ona.
Ali abi çok
Niye teşekkür etsin abi?
Ben teşekkür ederim.
teşekkür ederim. Kanalıma konuk olduğun için teşekkürler. Yetkin abi hadi kaçtım ben. Yalandan gideyim, kamerayı kapattıktan sonra geri geleyim.
Öpüyorum, babana selam.